Herkese merhaba gençler. Bugünkü konumuz telefonunuzda tam ekran görünüm nasıl yapılır, bunu anlatacağım sizlere. Birçok telefonda bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Anlatacağım yöntemi tek tek deneyin. Tam ekran dediğim şey, bakın şu alt tarafta tuşlar var. 3 tane tuş var. Geri gitme, ekranı kapatma gibi. Bu tuşları kaldırma işlemi yapacağız arkadaşlar. Yani bu tuşları buradan kaldıracağız. Farklı bir şekilde kullanım modunu açacağız. Tam ekran kullanım modunu açacağız. Ne yapacağız? Öncelikle telefonumuzda ayarlar bölümüne gelip tıklayacağız. Ayarlara tıkladıktan sonra bu şekilde bir ekran açılıyor. Bakın burada aşağıya doğru iniyorsunuz. Ek ayarlar bölümü var. Hemen şurada ek ayarlar bölümü var. Bunu sizin telefonunuzun markasına göre diğerleri diye gözükebilir arkadaşlar. Yani buraya gelip tıklamanız gerekiyor. Geldiniz, tıkladınız. Şimdi arkadaşlar tıkladıktan sonra ek ayarlar bölümünden aşağıya doğru indiğinizde bakın şurada mavi yazılar var. Mavi yazılarda bakın tam ekran görünüm diye bir bölme var. Siz de bu tam ekran görünümü normal diğer bölümlerde de yazabilir burada. Ondan dolayı bir göz atın ne yazdığına. Tam ekran görünümüne tıklıyoruz. Şu şekilde bir ekran açılıyor. Bakın burada arkadaşlar iki tip ekran var. Tuş ve hareket diye iki tip ekran var. Bizim şu an telefonumuz tuşlu ekranda arkadaşlar. Aşağı inip diğer özelliklere de bakabilirsiniz. Hemen buraya geldiğinizde bakın hareketler yazan bölümün üzerine tıklıyorsunuz. Hareketler bölümünün üzerine tıkladığınızda arkadaşlar bu şekilde bir sayfa açılıyor. Sistem navigasyonu amacıyla kullanabileceğiniz hareketleri görmek için tıklarsanız, yani tam ekran yaptığınızda telefonu nasıl kullanacağınızla ilgili bir bilgi öğretiyor burada öğren derseniz. Yok ben istemiyorum şimdi değil deyip direkt geçiş yapmak isterseniz de şimdi değil'e tıklıyorsunuz. Bakın tıkladıktan sonra ekranımız bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şu an bakın alttaki tuşlar kaldırıldı. Siz de bu şekilde isterseniz yapabilirsiniz. Aklınıza takılan soruları yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik iyi günler.